Merhaba çocuklar, ben sınıf öğretmeni Özlem Özkan. Bugünkü dersimiz Türkçe. Temamız çocuk dünyası. Üç farklı arkadaş konusunu hep beraber işleyeceğiz. Sizler ekranlarınızda, ben burada. Haydi başlayalım. Bu dersimizde dinlediklerimize yönelik soruları cevaplandıracağız. Kelimeleri anlamlarına uygun kullanacağız. Anlamlı ve kurallı cümleler yazacağız. Kelimelerin zıt anlamlarını tahmin edeceğiz. Zıt anlamlar sizin en sevdiğiniz konu. Ekranlarınızın başında çok mutlu olduğunuzu görüyor gibiyim. Çocuklar, Ayşe yazı yazarken kelimeleri karıştırmış. Haydi hep beraber bir Ayşe'ye yardımcı olalım. Elma aldı kırmızı. Hmm, bu nasıl bir cümle olacak? Evet, aferin, bildiniz. Kırmızı elma aldı. İkinciye bakalım. Araba yeni aldı Ela. Evet, bunu da doğru bildiniz. Ela yeni araba aldı. Birinci Ayşe gidiyor sınıfa. Hep beraber söyleyelim isterseniz bunu. Ayşe birinci sınıfa gidiyor. Şimdi vagonların üzerinde verilen karışık kelimeleri kurallı bir cümle yapalım. Geldi Kerem Emir ile. Kerem Emir ile geldi. Tatlı Cansu yedi incir. Cansu tatlı incir yedi. Aferin hepinize. Aşağıdaki kelimelerin arasında nasıl bir anlam ilişkisi var? Haydi biraz düşünelim. Bulduğunuzu tahmin ediyorum. Aferin size. Siyah, beyaz. Bunlar nasıl kelimeler? Zıt anlamlı kelimeler. Anlamca birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Haydi bakalım bu kelimelerin zıt anlamlarını bulalım hep beraber. Ama sakin olun, hep beraber yapacağız. Sıcak, soğuk, aferin size. Kısa, uzun, temiz, kirli, dolu, boş, bravo. Siyah, beyaz, yavaş, hızlı. Tebrik ediyorum çocuklar size, çok başarılıydınız. Aşağıda yer alan cümleleri altı çizili sözcüklerin zıt anlamlarıyla tekrar yazalım. Siz de ekranlarınızın başında Türkçe defterlerini çıkararak inci gibi yazınızla bunları defterinize yazabilirsiniz. Siyah elbiselerini çok sevdi. Tekrar yazalım. Beyaz elbiselerini çok sevdi. Ben kısa boyluyum. Ben uzun boyluyum. Dolu bardağı getirdim. Boş bardağı getirdim. Bravo çocuklar size.
Çocuklar, arkadaş dediğinizde aklınıza neler geliyor? Eminim siz de şu an en yakın arkadaşlarınızı düşünüyorsunuz. Sevgi bağlarınızı düşünüyorsunuz. Sırdaşlarınızı düşünüyorsunuz değil mi? Haydi hep beraber bakalım. Sevgi, saygı, oyun, eğlence. Evet, hepimizin arkadaş deyince aklına bunlar geliyor. Eminim daha fazlası da geliyordur. Onları da ailelerinize söyleyebilirsiniz. Şimdi çocuklar, görsellerdeki hayvanları ve başlığımızı inceleyelim. Acaba okuyacağımız metinde neler var? Evet, okuyacağımız metin üç farklı arkadaş konusuydu. Görsellerimize bakalım. Horoz, kurbağa, karınca. Evet, sanırım olaylar bu üçünün arasında geçecek. Hep beraber okuyalım çocuklar. Üç farklı arkadaş. Bir sabah horoz şarkılar söyleyip dans ediyordu. Haydi dans edelim, herkes bizi izlesin, lay lay lom sözlerini tekrar ediyordu. Sesi duyan kurbağa neşelendi. Zıplayarak horozun yanına gitti. Horoz, neden bu kadar mutlusun dedi. Horoz kurbağaya döndü. Kurbağa, en sevdiğim mevsim ilkbahardayız. Soğuk havalarda kümesten dışarı çıkamıyordum. Baksana güneş ne kadar da güzel parlıyor. Parklarda oynayabiliyorum. Haydi dans edelim. Herkes bizi izlesin. Lay lay lom diye şarkılar söyledi. Bu şarkıya kurbağa da eşlik etti. Kurbağanın sesi horozunki kadar güzel değildi. Bu durum karıncanın hoşuna gitmedi. Koşarak yanlarına vardı. Kurbağa, yeter artık. Ben senin o çirkin sesini duymak istemiyorum, dedi. Kurbağa karıncanın söylediklerine çok üzüldü ve sustu. Karınca çalışmaya devam etti. Bu durumu gören horoz dayanamadı ve karıncaya, "Karınca, arkadaşlarınla konuşurken dikkat etmelisin. Herkesin sesi güzel olmayabilir. Bazılarının sesi güzeldir, bazıları da farklı konularda yeteneklidir. Değil mi çocuklar? Bazen bütün arkadaşlarımız aynı konuda yetenekli olmayabiliyor. Her birimizin çok farklı özellikleri var. Sen kurbağaya bağırdın. Artık bizimle hiç konuşmuyor. Kırıldığını düşünüyorum. Biliyorsun ki hepimiz farklı özelliklere sahibiz. Bu farklılıklarımızdan dolayı birbirimize saygı duymalıyız. Çok doğru söylemiş değil mi çocuklar? Karınca yaptığı yanlışı anladı ve kurbağanın yanına giderek ondan özür diledi. El ele tutuşan kurbağa, karınca ve horoz hep birlikte "Haydi dans edelim, herkes bizi izlesin, lay lay lom" şarkısını söylediler. Oyunlar oynadılar.
Şimdi çocuklar gelelim etkinliklerimize. Aşağıda verilen özellikleri uygun görsellerle eşleştirelim. İsterseniz önce görsellerimize bakalım. Horoz, karınca, kurbağa. Karada ve suda yaşarlar. Uzun arka bacakları sayesinde sıçrarlar. Eminim siz bunu buldunuz. Aferin size. Kurbağa bir kümes hayvanıdır. Cevabımız bravo. Horoz, bunu da bildiniz. Yuvaları toprağın altındadır. Kimdir bunlar? Karıncalar. Peki sadece karıncaların mı yuvaları toprağın altında? Hayır. Aferin size. Siz bu hayvanların da neler olduğunu eminim biliyorsunuzdur. Horozun söylediği şarkının sözleri nasıldı çocuklar? Hep beraber bir hatırlayalım mı? Evet. Horozun söylediği şarkının sözleri: haydi dans edelim, herkes bizi izlesin, lay lay lom. Dur. Horozun şarkısını duyan kurbağa ne yapıyor? Cevapları duyuyor gibiyim. Kurbağa zıplayarak horozun yanına gidiyor ve neden mutlu olduğunu soruyor. Karınca kurbağadan neden özür diledi çocuklar? Aferin, çok doğru cevap. Karınca yaptığı yanlışı anlayınca özür diledi. Biz de arkadaşlarımıza karşı yanlış yaparsak onlardan özür dilemeliyiz, değil mi çocuklar? Çocuklar, bu hikaye hangi mevsimde geçiyor? Evet, çok doğru söylediniz. İlkbahar mevsiminde geçiyordu bu hikayemiz. Sizin en sevdiğiniz mevsim hangisidir? Haydi şimdi boya kalemlerimizi elimize alalım. En sevdiğimiz mevsimin resmini çizip boyayalım. Sonra bu resmimizi çok güzel evimizde beğendiğimiz bir köşeye asabiliriz. Yaptığınız resmi evinizin bir köşesinde sergileyebilirsiniz. Evin bir köşesi olmazsa buzdolaplarınızın üzerine asabilirsiniz. Kapılara asabilirsiniz. Ve eminim siz de bu resmi yaparken çok mutlu olacaksınız. Teşekkürler çocuklar. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.